Sağ alt köşedeki senkronizasyon konsolidasyon bölümü aktarma içeri ve dışarı olarak değiştirilmiştir. Ayrıca aktarma işlemine yeni fonksiyonlar eklenmiştir. Bunlardan bir tanesi devamlı denetim dosyasında oluşturduğumuz listeyi, ana makinede oluşturduğumuz listeyi diğer serverlara, diğer client serverlara aktarma anlamında. İkincisi yaptığımız müşteri kabulleri bir veya birkaçını yine aynı şekilde dışarı aktarabiliyoruz ve diğer makineye transfer edebiliyoruz İçeri çekmek vasıtasıyla. Ayrıyetten ana makinede yaptığımız denetim firması tanımından bahsetmiştik. Bu tanımlamayı da her makinede yapmak yerine yine ana makinede yapıp diğer client serverlara, diğer kendi başına çalışabilen C A P'lere aktarmanız mümkün. Bunun için yapmanız gereken yine aynı şekilde dışarı aktar diyoruz. Kendi ana makinemizdeki verileri dışarı aktarmak anlamında bu bir denetim olabilir veya yaptığımız ana makine, makinede yaptığımız müşteri tanımı, kullanıcı tanımı zaten biliyorduk. Bunları ek ilave olarak yeniliyorum. Dışarı aktarma şablonuna geliyorum. Bul dediğimde karşıma dışarı aktarma seçenekleri geliyor. Az önce bahsettiğimiz Customer Acceptance dediğimiz şey müşteri kabul ile ilgili yaptığımız işlemleri ifade ediyor. Bunu seçtikten sonra dışarı aktar dediğimizde makinemizde oluşan müşteri kabulleri dışarıya senkronize etmiş oluyoruz. Yani dışarıya aktarmış oluyoruz. Tekrar yeni dediğimde yine üç noktaya basıp bul dediğimde karşıma yine seçenekler çıkıyor. Customer Continuous Audit File dediğimiz dosyada devamlı denetim dosyasındaki kalemleri yine ana makineden diğer makinelere transfer etmekte. Bunu da seçip tamam dediğimizde, dışarı aktar dediğimizde o da bir paket halinde dışarı aktarılmış oluyor. Aynı zamanda son olarak da C A P Configuration Update dediğimiz dosyayı da dışarı aktarırsak burada da denetim firması yani mutabakatta çıkan tanımlamalarımı diğer makineye aktarıyor oluyorum. Dışarı aktar. Nerede oluştu? Yine aynı yerde bilgisayarım C C A P Consolidation dosyasına baktığım zaman şurada oluşturduğum dosyaları görmüş oluyorum. Diğer makinelerin tarafından bir şekilde onların masa üzerlerine yapıştırılıp içeri alınmaları gerekiyor. Yine diğer makineler içeri aktar deyip yeniledikten sonra bu dosyaları seçmek ve aç demek suretiyle kendi makinalarına transferi gerçekleştirmiş oluyorlar.